Lumberjack Refix.
Merhaba arkadaşlar, bu Skywars, Skywars'ın ilk bölümünü sizlerle umarım güzel bir oyun olur. <laughs> Ödüm patladı, düşeceğim sandım ya. Ee, yanımda Ege yok bu, bugün. Ee, e, Ege kendi videosunu çekiyor, ben de kendi videomu çekiyorum, yani öyle böyle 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 vala vala vala. İşte. Ben çok fazla böyle koydum ha, bana çıldırdı. Şöyle. Ooo, ver tamam. Tamam hadi gidelim Osman. Allah. Şunu görmedim sanma oyunu. Tövbe tövbe. Şöyle. Lan. Böyle Baran. Ben şöyle gideyim en iyisi. Az kişi başladık, ondan dolayı e, ha, <laughs> e, video kısa sürerse bir tane daha el atabilirim. Yani. Bloğumuz yetmeyecek bak. Evet. Ben denemeyeceğim. beş tane el denedim, hepsini böyle atlayıp düştüm biliyor musunuz? Onları da denemeyeceğim. Ben şunları kazıp gidiyorum. Hadi gidelim Osman. Şöyle şöyle şöyle. Artık olsun lütfen be. Heh, şükür. İlk defa gelebildim bir kere ortaya. Şöyle gelelim. Şöyle. Şunları ver, şunu al. Şöyle o iyi çıktı, iyi çıktı. Şunu giyer misin? Tamam. Hmm, şunu ver, şunu ver. Dur. Şunları at. Şunları şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Tamam. Şunu ver, şunu ver. Bir de şunu ver, bir de şunu ver. Şunu unutma. Tamam. Aha elmas kılıç. Bir de şunu. Tamam. Şöyle, şöyle. Oltaya alayım ben bunu. Ee, lav nerede? Lav kovası. Şunu da şöyle koyarsak. Şunu da hayır, okları geri ver abi. Bir saniye arkadaşlar, hemen geri döneceğim. Geldim arkadaşlar geriye. Şöyle şöyle tamam, dört tane ender pearl oldu. Adamlar nerede? Aha. Team var. Team şöyle de vururuz. Türk müsün? Türk müsünüz? Lan. Baran'ı içti falan. İbiş. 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 Ben sizden proyum. Hı hı, ben sizden proyum. Anlamam lazım. Adamlar team ya.
Şöyle ben yukarı çıkacağım.
Alışverişleri falan hep yıkandım, vereceğim
Ee, arkadaşlar arkadaki sesler umarım duymazsınız.
Olsun, pazartesi
Şöyle şöyle. Tamam, bir tanesi, ikisi.
Allah nasip ederse inşallah.
İkisi de gitti.
Sen de anca bitirir işini.
Allah'ım. Şurada bir tane adam var.
Olsun
Şöyle atarsak, tutturursak iyi olacak.
Yıkadım yıkadım kaldırdım. Yayacağım. Yarın öbürsü gün.
Adam neredesin?
Evet evet anam, tertemiz.
Adam burada sessiz ve G G.
Aynen tertemiz olur.
Ve bu